Amsterdam Avrupa'nın tabii ki en ilginç başkentlerinden bir tanesi. Aslında başkent dediğimiz zaman şunu hatırlamamız lazım ki halen Hollanda'nın resmi başkenti Den Haag veya uluslararası adıyla Lahey. Amsterdam Hollanda'da politik anlamda olmasa da ekonomik, sosyal ve kültürel anlamda bir başkenttir. Ülkenin en büyük kentidir. En büyük kenti olmanın yanı sıra belki de Avrupa'da bisikletliler açısından tam anlamıyla cennet diyebileceğimiz bir şehir. yedi yüz elli bin bisikletin bulunduğu bir şehir. Amsterdam'ın merkezi, merkez tren istasyonundan hemen Kuzey Denizi kıyısından Dam Meydanı'na kadar uzanan bölgede bulunuyor. Bu bölgenin batısı daha çok alışveriş sokaklarıyla doluyken doğusu ise Avrupa'nın en ünlü mahallelerinden biri olan enteresan bir üne sahip Red Light District tarafından işgal edilmiştir. Amsterdam bir kanallar şehri, Amstel Nehri'nin Kuzey Denizi'ne doğru döküldüğü noktada bulunan. Bunun ötesinde tabii ki Amsterdam'da ziyaret edilecek birçok enteresan yer var. Müzeler Meydanı bunlardan bir tanesi. Genel sanat müzelerinin haricinde şunu da hatırlamamız lazım. Bir bira müzesi, Hollanda bir bira ülkesi olduğu için Heineken markasına ait bir müze, bira müzesi ve Rusya'daki ünlü Ermitaj Müzesi'nin kısa zaman önce Amstel Nehri kıyısında açılmış olan bir şubesine de Amsterdam ev sahipliği yapıyor. Amsterdam'da görülmesi gereken bölgeler tabii ki Dam Meydanı adıyla bilinen e, Damrak, bunun çevresindeki müzeler bölgesi, Kraliyet Sarayı, oradan e, Merkez Tren İstasyonu'na, e, Central Station'a doğru uzanan e, kısım ki özellikle e, barlar, kafeler, restoranlar açısından, alışveriş açısından zengin bir bölgedir. Bunun dışında da tabii ki hemen aynı bölgede çok yakında bulunan ve Amsterdam'ın dünya çapında en önemli atraksiyonlarından biri olan Red Light District. Biraz daha dışarı doğru çıkarsak Müzeler Meydanı ki üzerinde Kraliyet Müzesi, Van Gogh Müzesi gibi son derece önemli müzeler var. Bunlar Amsterdam'ın başlıca atraksiyonlarıdır. Amsterdam Avrupa'nın birçok önemli restoranına ev sahipliği yapan bir şehir.
E, Hollanda mutfağı e, demek belki çok doğru olmaz. Genellikle e, çeşitli mutfakları, çeşitli yemek e, tarzlarını e, birleştirerek hizmet veren restoranlar bunlar. E, bir tanesi e, özellikle ismi e, verilebilecek bir restorandır. E, De Vijf Vliegen olarak bilinen, aslında adı belki iştahınızı çok açmayacak çünkü beş sinek anlamına geliyor ama hiç merak etmeyin, yemeklerin içine sinek koymuyorlar. E, son derece enteresan, eski bir e, binada bulunan çok güzel bir restoran. E, Amsterdam'ın denenmesi gereken restoranlarından bir tanesidir. Bunun ötesinde şehrin e, merkez bölgesi e, tarihi açıdan önemi olan veya lezzet açısından önemi olan birçok farklı restorana ev sahipliği yapmaktadır. Amsterdam e, şehir merkezinde birçok farklı e, alışveriş imkanı sunuyor. Dam Meydanı ve yakın çevresi e, hem kitapçılar açısından hem hatıra eşyası satan dükkanlar açısından ve biraz daha kısa bir mesafe uzaklaşıldığı zaman birkaç yüz metre kadar kıyafet ve e, elektronik satan e, dükkanlarla e, dolu. E, şunu da takdir edersiniz, e, bugün artık çok uzak mesafelere gidildiği zaman farklı alışveriş imkanları var. Ancak Avrupa'da Amsterdam üç aşağı beş yukarı diğer büyük Avrupa, önemli Avrupa şehirleriyle aynı alışveriş imkanlarını sunan, sunan bir başkenttir. Amsterdam, e, Hollanda'nın geneli gibi şehir merkezi ve şehir dışı birçok e, farklı konaklama imkanı sunuyor. Her ne kadar e, toplu ulaşım son derece iyi olsa da, şehrin her bölgesine ulaşsa da Amsterdam gibi kompakt diyebileceğimiz ve hemen hemen bütün aktivitenin merkezde yoğunlaştığı bir kentte e, özellikle merkezi otelleri tercih etmek e, daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum.